Saker'e gelirsek arkadaşlar, Saker ilk çıktığında bir anda bir favori oldu. Yani ben hiçbir zaman tutmadım bir hero'yu. Tutmama sebebim de savunma hero'su. Yani savunma istatistiği veren bir hero. Savunma istatistiği veriyor. H P veriyor. Bunun ardından da yüzde elli hasar verebilmek için tetiklenme olasılığından bahsedilen bir hero. Tetiklenme olasılığı zaten çok zayıftı. beş yıldız, yani özel skill'i beş yıldıza geldiği zaman yanma etkisi veriyor diyordu. Yanma etkisinin gelme ihtimali de zayıf. Bir daha vurabilme ihtimali de zayıf. Yani hero hiçbir zaman istenilen performansı veremedi bile diyebilirim. Ben onun yerine mesela Megatron'u oraya çekerek kullanmayı, yani uçağa çekerek kullanmayı tercih ettim. Büyük oyuncular bunu kullanmaya tercih ettiler. Ancak bir süre sonra hepsi birden Maximon Shinji ekibi kurulduğunda buna daha fazla atak arttırmayı destekleyecek olan Selina ya da Kum Hazel'i tercih ederek e, kullanmayı seçtiler. Çünkü e, dediğim gibi bir savunma hero'su, iki tane atak hero'su ile beraber kullanmak çok mantıklıydı bir ara. Şimdi bu yeni çıkan hero'larla beraber bu sistem de komple tepe, tepe taklak geldi. Yarın öbür gün bunun da tepe taklak gelmeyeceğinin hiçbir garantisi yok. Oyunun motorunu hazırlayan e, geliştiriciler bir hayli üzerine çalışıyorlar. Yani her seferinde farklı bir şey bulmayı beceriyor. Yine universal bir hero olmadığı için yatırım, yani üzerine altın parça harcanaraktan e, yapılması gereken bir hero değil. Zaten bildiğim kadarıyla şu an herkes e, ödeyerek alabileceği bir hero. Saker yerine kullanılabilecek olan birçok hero var arkadaşlar. Tercih etmemenizi tavsiye ederim. E, kullananlar da göreceksiniz. Kullanabilirler. Normaldir. Güzel bir hero'dur. E, ancak demode olmuş olan, yani arka plana çekilmiş olan ve Power League'den bir anda hızlıca etkilenmiş olan bir hero'dur. E, bu yüzden dolayı e, benim ekibimde yok. Mesela ben bir yıldızla bırakmışım. Kullanmıyorum. Kullanmayı da düşünmüyorum.